Tamam Aysel, sağ ol. Kahraman evde değilmiş.
Belki işi uzamıştır. Hemen aklına kötü şeyler getirme.
Nasıl getirmeyeyim Emine? Ya yine Elif'in yanına gittiyse? Ya yine beraberlerse? Çıldıracağım ben artık.
Canım biraz sakin olur musun? Kahraman Bey öyle şeyler yapacak biri değil.
Tamam, kahraman yapmaz. Peki Elif? O kıza güvenmiyorum ben.
Ben Elif'i de gördüm. Öyle kötü niyetli birine benzemiyor.
Sen kimin tarafındasın Emine?
Defneciğim.
Hayır, sen kimi savunuyorsun? Söyle bileyim.
Tabii ki senin yanındayım. Ben sadece endişelenmene gerek yok demeye çalışıyorum.
Emine, anlamıyor musun? O kızdan da bebekten de kurtulmadan benim içim rahat etmeyecek.
Ben yemekleri getireyim. Sen de biraz sakinleşmeye çalış, olur mu?
Yok, bu böyle olmayacak. Ben gidiyorum.
Defne nereye?
Celal'in evine.
Seni anlıyorum ama bunu yapman hiç doğru değil.
Kahraman hala benim kocam. Orada ne karıştırıyorlarsa bilmeye hakkım var.
Defneciğim biraz daha sabret ne olur. Bak Kahraman Bey arar seni.
Emine, sabredemiyorum. Oraya gitmezsem içim rahat etmeyecek.
Yok abi, mümkün değil, yetişmez. Gerçekten ya, mahcup olmamak için söylüyorum. Dün benim mezeci işi bıraktı da. O yüzden elim kolum bağlı. Şimdi sizi çağırırım, mahcup olurum, yetişmez. Sen beni bugün için affet abi. Başka zaman beklerim. Tamam? Teşekkür ederim. Her zaman abi, sağ ol.
Kötü bir şey yok ya.
Yok yok. Benim mezeci dün işi bıraktı da. Çok da sevdiğim bir abim var. O da şirketi toplayıp size geleyim dedi. Şimdi yetiştiremem. Çağırsam da ayıp olur. O yüzden çağırmadım ben
Biz yardım edebiliriz.
de. Yok bacım, olur mu öyle şey?
Olur tabii, niye olmasın? Yemeği, mezeyi, her şeyi yapabiliriz. Elimizden her iş gelir.
Gerçekten olmaz. Siz misafirsiniz.
Bence Celal abi bize güvenmiyor abla.
Değil, güvenmemek değil de evin mutfağıyla restoranın mutfağı değişiktir. Yani iki kişiye yemek yapmakla 20 kişiye yemek yapmak farklı. Baksana.
Siz bize zor günümüzde evinizi açtınız, misafir ettiniz bizi. Bırakın biz de sizin zor gününüzde yardım edelim. Hem Hatay'ın kızlarını da hiç hafife almayın.
Siz merak etmeyin Celal abi. Biz ablamla her şeyi hallederiz.
Tabii karar sizin. Eğer tamam derseniz biz dört koldan gireriz işe.
Defneciğim günaydın.
Günaydın.
Nasılsın? Gece uyuyabildin mi?
Kahramandan hala ses yok. Görürsün bak beni aramayacak Emine.
Defneciğim neden böyle umutsuzsun? Kahraman Bey seni nasıl seviyor en iyi ben biliyorum. Her şey nasıl başladı, neler oldu bütün hikaye aklımda. O sana kıyamaz.
Kahramanın bana sevgisi tükeniyor artık.